Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı da unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Şimdi ben böyle bu çok güzel yerde top oynayacağım. Top oynayacağım. Sonra da koşacağım. Çok eğleneceğim yani.
Gol! Bir gol attım.
Gol! Bir gol attım.
Bir gol attım. İki oldu. İki gol attım. İkinci bu.
Oyun bitti. Maalesef ben kazanamadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Ben eski oyuncuyum. Kral olacağım tabii.
Bay bay.